Gelmiş geçmiş olsun. E, bildirimler gitsin arkadaşlar. Bir önceki önce çok uzun süren bir ses vardı. Sonra titretti. Doğrudur. Detaylar için sağ olun Hülya Hanım. Ses görüntü neyse hiç uzatmadan başlayayım. Gerçekten e, bütün günü yoğunluğu var üstümde. E, az önce R T V'de bağlandık. Oradan da iyi kötü e, aktardım oradaki arkadaşlara. Tamamdır. Arkadaşlar yirmi sekiz Aralık e, iki bin yirmi üç e, Çarşamba gününden herkese merhabalar. E, saat on iki otuz dörtte merkez üssü Malatya Yeşilyurt e, gölge olan e, bir deprem oldu. dört onda yedi e, ama dört onda altı e, şeklinde. En başta beş onda iki verildi. E, ondan sonra biraz revizeler geldi e, doğal olarak. Öncelikle gelmiş geçmiş olsun. E, hepiniz merak et, yani merak ettiğinizi de biliyorum iyi kötü. E, ne olur ne biter diye. Şimdi dün e, meydana gelen e, dört onda üçlük e, bir Doğanşehir depremi vardı. E, en azından görmüş oluyoruz ki hem e, Doğanşehir'den e, Malatya merkeze, Yeşilyurt'a doğru uzanan Doğanşehir fayı ile alakalı ilişkili olduğunu gördük bu depremin. E, hem de Akçadağ segmentinin şu an için e, hemen canlanacak, edecek bir etken, etki oluşturmayacağını gördük. E, bu deprem ister istemez hepinizi korkuttu. Bu deprem ister istemez akıllara altı Şubat e, sürecini bir daha getirdi. Hepinizi çok iyi anlıyorum. Kısa ve öz e, bir şekilde hemen anlatacağım. Bu deprem sonrasında bakın geçen de dedim bir üç dört günlük beklemek lazım. Daha gelmedi o pik diye. E, dört onda dokuz, beş onda bir arası bir şey çıkıyordu. En azından o pik e, bir kez daha en azından gördük ki araştırmayla bilimle iyi kötü bir deprem bilinebiliyormuş. Bunu bir kez daha sizlerle beraber hep birlikte kanıtlamış olduk. Bu sadece benim tabii ki inancımla alakalı ama hep beraber bir kez daha kanıtladık. Bu deprem sonrası ne bekliyorsun? Lafı sözü fazla uzatma. üç küsürlük depremler, yeni bağımsız dört küsürlük depremler, dört onda dörtlük, üç onda yedilik, üç onda dokuzluk depremler. Özellikle bu hafta süresince bölgeden, geçen de söyledim, yine söylüyorum, e, kimse yanlış anlamasın ama nereden gelecek? Çelikhan'dan mı gelecek? Sincik'ten mi? İşte e, Darende'den mi? Elbistan'dan mı? Bakın şöyle bir e, en azından genelleme yapayım. Darende, işte Elbistan, e, Pütürge, Aralı, o kısım Yeşilyurt da dahil e, dikkatli bir süreci en azından bu hafta e, bir şekilde geçireceğiz. Ben elimden geldiği kadar hani gündüz çalışıyorum. Evet biliyorsunuz az çok. E, ama e, dakika dakika en azından saat saat bakmaya çalışıyorum. Elimde başka bir veri olursa da söylerim ama Bu en azından bir haftalık süreçte bölge e, küçük küçük mikro depremlerle ya da bağımsız bu şekilde arada artçı depremlerle kendini gösterebilir. Ben bir kez daha yineleyeyim. Bölgenin üretebileceği en büyük değer beş onda bir, beş onda iki çıkmıştı. Ben onun üstüne geçen yanılma sapma da olsa beş buçuğun üstünde bir deprem beklemem. E, ama e, görüyoruz ki yine pikler var. Görüyoruz ki yine bölge e, deprem üretecek. O yüzden e, dikkatli bir şekilde e, izlememiz lazım arkadaşlar. Olacak beklediğiniz, olma ihtimali var dediğiniz yer neresi acaba? Şimdi ben bugün yarın iki bin yirmi dört ile alakalı bir genel e, bir yayın yapacağım. E, öyle lappada luppada böyle salla paça ya da medyumvari, kehanetvari bir şey konuşmak istemiyorum. Ben bilime göre, e, en azından elimdeki verilere göre bir kestirim yapıyorum. E, olabilecek her şeyi sizlerle soyut ya da somut olarak paylaşıyorum. O yüzden şimdi hani şurası burası değil. Aslında biliyor herkes ne demek istediğimi çok iyi biliyor. E, gece e, Karlova tarafı, Yedisu tarafından da üçlük depremler geldi. Bingöl Genç'ten de üçlük deprem geldi. E, Bingöl tarafı sıkıştırıyor. Benim en büyük korkum o. Ben bunu defalarca söyledim. E, onlar hepsini paylaşacağız. Tamam, diyeceklerim bu arkadaşlar. Herkese gelmiş geçmiş olsun. Özellikle Malatya'daki, özellikle Maraş'taki, özellikle e, Adıyaman'daki kardeşlere bir kez daha söyleyeyim. Bölge üç onda üç, dört onda dokuz aralığında yeni depremlere gebe olabilir. Ama e, dikkatli bir şekilde bölgeyi yani izlemem lazım. Bunlara göre size hani yönlendirme yapabilirim bildiğim e, hususlar doğrultusunda. E, o yüzden hani ben bunun üstünde şu an için hani bir deprem bekler misin? Bağımsız bir yerden evet beş onda bir, beş onda ikilik farklı bir alandan gelebilir. Mesela e, örnek veriyorum Elbistan Darende tarafından gelebilir. Mesela örnek veriyorum e, Pütürge Sincik e, aralığından gelebilir. Ama e, yorgun olduğunuzu da biliyorum. Psikolojik olarak hani allak bullak olduğunuzu da biliyorum. Bu süreç devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Elmas hasarlı büyük bir deprem bekliyor musunuz? Şimdi söyledim. Ardahan'da olur mu diyen arkadaş bir vakit ver. İnsanlar deprem yaşadı. Elazığ'dan öğrenciler evlerine gönderildi. Nedeni nedir abim? Teşekkür ederim. Bilmiyorum. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. O yüzden hani e, özellikle bu hatta dikkat etmek lazım. Hani Hatay'da falan beklediğim var mı? Ya da Antep'te dün bir tanesi serzeniş yapmış. Antep'ten hiç bahsetmiyorsun diye. Ben yayınlarımda özellikle Antep'ten de bahsediyorum. Hani kimsenin hakkı hukuku kalmasın diye. Yayınlarımı izlemeyip de hani böyle farklı farklı şeyler çekmeyin olayları. Ben Hatay'da da Antep'te de şu an için e, farklı bir şey olsa da ben dört buçuk dört nokta altının üstüne çıkacak bir şey beklemem. Ama e, önemli olan pikler e, şu an Malatya ve Kahramanmaraş kuzeyini gösteriyor. O yüzden ben özellikle bu bölgeyi vurguluyorum. E, o yüzden farklı, farklı bir algı çıkarmayın arkadaşlar.
Ben teşekkür ettim hepinize. Gelmiş geçmiş olsun. Umarım bununla kalır. Tabii ki arada mutlaka depremler olacak ama e, farklı bir şey görsem de gecesiyle gündüzüyle e, millete göre belki delice, kimine göre akıllıca, ne biliyorsam doğrusuyla yanlışıyla sizlerle paylaşmaya yemin etmiştim. E, Rabbim de ilmimi arttırsın, yanıltmasın inşallah ki ben de sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun dostlar.